Hepinize günaydın ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benim birazcık sesim şu an kalın çıkıyor olabilir. Çünkü daha yeni uyandım. Gözlerim bile şiş. Görüyorsunuz. Ee, video çekeyim mi çekmeyeyim mi gibi bir arada kalmıştım. Ondan sonra aldım elime telefonu, artık çekeyim dedim. Belki bir tık şöyle gösterirsem nerede olduğumu anlamışsınızdır. Bugün annemgildeyim arkadaşlarım. Ee, gece dün gece gel, dün üç buçuk dört civarı geldim işte annemgile. Ondan sonra Şerife ile buluştum, işte piknik gibi bir şey yaptık öyle parkta, birazcık vakit geçirdik, dertleştik arkadaşımla. Konuştuk, eğlendik. Ondan sonra annem de geldi yanımıza oraya. Sonra annem de falan da oturdu birazcık. Sonra eve geldik derken böyle anı yaşamaya bıraktım kendimi. Ondan sonra dün gece Allah'ım saat bir buçuk mu iki mi artık kaçsa annemle damda oturduk. Bayağı yine sohbet muhabbet çok güzel geçti günümüz. Yani normalde benim annem erkenden uyuyan bir insan ama dün uyumak istemedi kadın, yani uyumadı hiç. Ben on iki gibi, on iki buçuk gibi anne uyuyacağım artık dedim. Hayır dedi ya, ne uyuması dedi. Kalk dedi, Türk kahvesi yap, kahve içeceğiz falan peşman. Türk kahvesi falan yaptık, içtik derken de dünüm, dün öyle geçti yani anlayacağınız. Bugün oldu. Bugün günlerden de pazar, yasak var biliyorsunuz. Ee, evdeyim şu an. Kahvaltı hazırlığına başladım. Annemle babam da muhtarlık seçimleri vermiş burada. Onlar hani oy vermeye gittiler. Onlar gelene kadar öyle ben de bir şeyler yapacağım. Bu şekilde. Ee, babam getirdi bizi dün. Şöyle bir şey var. Ee, nasıl diyeyim? Barış yine gitti ablalarım, arkadaşlarım. Şehir dışına çalışmaya gitti yine Kırşehir'e. E, biliyorsunuz zaten yine gidecekti. Belliydi Kırşehir'e gitmesi. Ama gününün bu kadar erken olduğunu beklemiyordum. Birazcık tabii ki üzüldüm ister istemez. Ama ne yapalım, ekmek parası diyerekten susmak zorundayız. Yani katlanmak zorundayız. Beklemek zorundayız. Ne yapalım? Hangi gün gitti derseniz çarşamba günü sabah erkenden yola çıktılar saat yedide. Ee, Perşembe, cuma, cumartesi, bugün de bir pazar, yani bayağı dört beş gün oldu şöyle bakarsak. Ee, siz ondan dolayı da pek video çekmiyordum. Çünkü canım istemedi, bilmiyorum ya, böyle bir şey oldum. Evdeyken de doğru dürüst çekecek bir şey bulamadım. E bir de kursa gidip geliyorum. Dersim var Manavgat'ta. Sıcakta ölüp bitiyorum. Düşünün yani. Barış arabayı evin önüne bırakıp gitti. Arabayla gitmiyor biliyorsunuz. Araba evin önünde, ben yürüyerek daha oralara gidiyorum. Ne kadar zoruma gidiyor. Neyse inşallah şu ehliyeti de halledersem e, çok çok iyi olacak benim için. Çok rahatlayacağım.
Yani anlayacağınız Barış'ım Kırşehir'e gitti. Allah'ım orada güç, kuvvet, kolaylık versin işinde inşallah. Gerçekten özlüyorum. Zor oluyor birazcık. Yani en çok da geceleri. Yani daha çok düşünme vaktin oluyor. Böyle daha çok özlüyorsun. Gündüz bir şekilde vaktini zamanını geçiriyorsun ama işte geceleri eve bakıyorsun bomboş. Yemek hazırlayacaksın yok. Gibi gibi şeyler. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Önceden ilk gittiği sıra çok kötüydüm ben. İlk gittiğinde bayağı bir yani. O ne be? Hı. Bayağı bir alışamamıştım. Alışmakta çok zorluk çekmiştim. İkinci gittiğinde o kadar olmamıştım. Üçüncü gitti bir daha, onda da o kadar olmadım. Yani alışıyor insan bir müddetten sonra yalnız kalabilmeye, e, her şeye yalnız başına halletmeye alışıyor. Neyse ki burada annem babam var. Biliyorsunuz yakınımda zaten bir şey oldu mu koşup geliyorlar. Bir şey oldu mu ben geliyorum gördüğünüz gibi. Çıtırım evde bu arada, merak edecekler, merak edecekler illaki olur. Ben dün geldim. Yarın döneceğim zaten. Sırf çıtır için döneceğim hemen. <clears throat> İçime sinmedi zaten ama buraya da getirmedim. Çünkü bir getireceğim, tuvaletini getir, mamasını getir, taşımasını getir falan derken şey olacaktı, mamasını suyunu bolcana doldurdum. Ya bir gün, bir buçuk gün falan dayanmış olacak yani. Ama dün gece falan hep aklımdaydı. Ay benim de ne çenem düştü. Aa, ne çenem düştü. Neyse tamam, ne yaptığımı göstereyim size hadi. Burada çay attım. Çayımız hazır. Okeyledik çayı. Zeytin, bal, işte domates çıkardım. Ondan sonra bunun altı açık. Annem önceden, durun tek elle açabilir miyim? Ha. Önceden su böreği açma falan yapmış görüyorsunuz. Onu şimdi ben e, ocağa koydum. Oo, daha buzlu bunlar. Daha beklemesi lazım. Beklesin. Annem gelene kadar beklesin. Su böreğiyle açma yapmış. Onları da buzluktan çıkarıp böyle tavaya koydum. Çalışıyor. Öyle. Başka da doğru dürüst bir şey yapmadım.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Günaydın.
Üç. Uyandıydım da tepeye çıktım.
Hmm. Öyle bekliyoruz ablalarım, bakalım. Evet ablalarım, bizim kahvaltımız hazır. Soframızı hazırladık. Annemle babam da geldi. Artık kahvaltı yapma vakti geldi. O zaman bizlere afiyet olsun.
Evet ablalarım, en son sizlerle beraber kahvaltıda kalmıştık. Kahvaltıdan sonra çekmedim. Ee, çok bir şey de yapmadım zaten. Sadece arabayı yıkadım iç dış bir şekilde. Aslında sadece arabanın bir de içinin süpürülmesi gerekiyor. O kadar. Diğer işlerin hepsini yaptım. Paspaslarını falan yıkadım. Annem onu kendi kanalına çekti birazcık. Beni gösterdi. Şimdi yemek vakti. Akşam yemeği hazırlığına başlayalım dedi annem vakitli bir şekilde. Sonra ay ne yapsak ne yesek ki demeyelim dedi. Hemen size annemi de göstereyim.
Herkese sevgiler, selamlar. Ay, ben de göz kuruluğu var da gözlem de çok kaşındı, kusura bakmayın. Ee, buranın sıcağı dayanılmaz. Biz geç kahvaltı yaptık.
Sesli konuş biraz, kadek duyulmuyor.
Geç kahvaltı yaptık. Aslında şu, bu saatte yani öğlen ezanından sonra yenmesi lazım öğlen yemeğinin ama canımız istemiyor diyor hakime şimdi. Zaten biz de öyle yapıyoruz. Hani dört beş gibi ikindi ezanında yiyoruz. Tabii akşam yemeği oluyor. Akşam yemeğinden sonra zaten acıkırsak hani erken yiyoruz ya, meyve gibi çekirdek o şekilde yapıyoruz. Şimdi yemek yapacağız.
Kısacası menünün adı ne anne?
Menünün adı e, anne yemeği.
Anne yemeği. <laughs>
Hakime diyor ki anne, anne yemeği yap. Anne yemeği yapacağım.
Neyden oluyor yani? Malzemelerimiz ne?
Şimdi göstereceğiz. Biz burayı bir ayarlayacağız.
Ha, tamam.
Anne yemeği. İsmi anne yemeği.
Tamam. Anne yemeği yaparken görüşürüz.
Gözüm de kısıyorsun yine. Yahu. Söktürüyoruz şurada. Kamera mı takıyor oraya? <laughs> Oy, iyi oldu kız buz.
<laughs> Bir şey oldu mu? <laughs>
Buz gibi. Ya çok sıcak değil mi Hakime?
Evet.
Ay ay. Tren bir de senin mikrodalga yok mu burada Hakime?
Değil mi vallahi?
He buz. Ay Hakime demeli buz gibi oldum ya. Uy.
Evet ablalarım, gördüğünüz gibi masaya annem malzemeleri getirdi. Malzemelerimiz biber ve patlıcan. Ee, ve de kıymamız var. Kıyma birazcık donunu koy vermesi için bekliyoruz. Ee, patlıcanlarımızı
İsmin neymiş öğrendin Hakime?
orman kebabı.
Yemeği. Ha. Aha o.
Yuvarlak yuvarlak değil mi anne?
Evet evet. Alanı soy bir de. Hayır soy anam soy patlıcanları soy.
Ha. Nerede soyayım onu?
Buraya soy. Buradan alırız. Şuraya soy gitsin ha. Oradan alırız soy.
Biraz annem gelin bıçağı şey mi ne bileyim.
Bıçak çok keskin.
Hiç de keskin durmuyor.
Keskin. Keskin kuzucuğum. Ben yumurta çıkarayım şeyin içine. Kıymanın içine. Yumurta çakacağız. Ekmek içi lazım bana.
Gerçekten çok zor kesiyor ya.
Bakın böyle hazırda yine ekmek içim de var benim. Köfte için. Ama ben bunu kullanayım be. Ekmekten ufalayacaktım yeniden. Vazgeçtim, bunu kullanmaya karar verdim. Hah, hakime yapıyor, siz görüyorsunuz. Bir tık daha yaklaştırayım mı? İyi. Aman annem, ellerine dikkat et. Kalın dil hakime. Kalın. Ayakını ikiye böl. O derece yani kalın yap.
Allah.
He he, kalın dil.
Bileğim benim hemen kastırıyor ya. Anlamadım neden. Neyse ablalarım. Patlıcanları bu şekilde devam edeceğiz. Bıçak zordu bıçak. Hem iyi kesiyor gibi hem zorluyor yani. Heh. Büyük diyor, kalın doğra diyor. O zaman biz de ne yapıyoruz? Kalın doğruyoruz. Bileğim çok kötü kastı şurası. Hakime nasıl kesiyor böyle? Beceriksizliğim tuttu bugün bak benim. Bugün beceriksizliğim tuttu. Sözde anne yemeği. Ama yine kız yapıyor.
Ben de köftesine şey malzemeleri getiriyorum hakime de. Şimdi ekmek içimizi, yumurtamı, e, sarımsak da getireceğim. Bol sarımsak yine.
Tabii canım. Sarımsaksız olur mu?
Hakime.
Olmaz. Heh. Evet, şunu da doğrayayım bir dakika. Şunu da doğrayalım.
Evet. Biberler de öyle. Uç kısmından al. İkiye böl koy hakime.
Ah bileğim. Mecburen böyle yapmak zorunda kalıyorum çünkü çok acıdı. Evet. Biberler diyor. Bunun annem kafasını alıp ortadan böl diyor.
Evet evet. Onlar da uzun uzun öyle hakime.
Kafasını alıp ortadan böl.
Evet. iri.
Al. Böl. Al. Böl. Ben olsam bu kadar büyük yapmazdım bu arada.
Bir dikinde
Annem öyle büyük büyük yap diyor.
büyük olsun evet.
Al.
Büyük olsun.
Böl. Son patlıcanımızı da aynı şekilde yapacağım. Malzemeleri yani hemen hemen hazır olmuş olacak.
Bakın böyle bir avuç da sarımsak. Heh.
Oo.
Ay kamerayı değiştir.
Onları bütün bütün mü koyacağız?
Yok. Rendeleyeceğiz onları da. Ee, şimdi.
Oo, bileyim.
Biz işte kıymayı nasıl söktüreceğiz onu bilmiyorum.
Keşke sabahtan çıkarsaydın anne.
Aynen aklımdaydı ama
Bana diyelim ben çıkarırdım.
bu da kıymamız, dana kıyma.
Evet, kıymamız tamamdır.
Evet. Tamam, biz bir kıymamızı söktürelim. Ondan sonra tekrar devam ediyoruz.
Ablalarım gördüğünüz üzere patlıcan ve biberlerimiz bu şekilde hazır. Kıymamızın çözülmesini bekliyoruz. E, bu kapta ise e, ekmek kırın neydi? Ekmek ha ekmek içi ve iki adet büyük soğan rendesi ve bir dünya artık saymadık sarımsak var bolcana.
Ekmek içi. Soğan rendesi. Evet. Baharatlardan da
Ee,
Teyze kaç tane istiyorsun?
ekleyeceğiz ona.
iki adet de yumurta getirdik kıymamız için.
Kıracağız onu.
Birazdan kıyacağız. Durum bundan bundan ibaret.
Biraz da baharat ekleyip yoğuracağım.
Evet. Evet, şimdi ayran yapacağım. E, cacık yapacağım daha doğrusu. Onu da size çekeyim dedim. Şöyle yoğurdumu katıyorum. Suyunu da katacağım tabii ki de. Şöyle ben öyle yaparım. Sen öyle yapar mısın? Suyunu alır mısın?
Evet evet, ayrana eklerim suyunu da tabii ki.
Tabii. Yoğurt yeter değil mi?
Bol çırparım.
Değil mi?
Kat kat biraz daha. Bir kepçe daha kat. Bu arada inekler doğurmadı. Biz daha hazır alıyoruz.
Evet.
Ama tereyağlı tabii ki dondurucudaydı ya. Ee, Paşa'nın annesinin daha.
İlk önce suyunu katmadan bir yoğurdunu çırpıyorum.
Öyle. Ondan sonra salatalığını doğrayacak. Ejder çok seviyor. En sevdiği cacık değil mi? Cacığı çok seviyor.
Hmm. Ben genelde bir tık daha sulu yapıp tabağa koyuyorum bunu. Yani böyle katı oluyor.
Hmm.
Kaşıklayıp yiyoruz onu öyle.
Hakime şimdi cacık yapıyor. Köfteye daha devam ediyoruz. Ee, bu da
<laughs> Köy yumurtası.
ben hakime görmesin. Ee, çorbanın çorba yapacağım ben.
Çorbanın adı ne? Onu da bilmiyorum. <laughs> Semizotu çorbası mı?
Biliyor musun? Semizotu çorbası yapacağım. Evet, semizotu çorbası o da.
İlk defa duyuyorum.
Evet. Ee, semizotu çorbamız.
Nere diyor bu semizotlar diyor, masadan ağrıyor. Çorbasını yapacağımış.
Evet. Bu soğanı çorbamızın unla kavuracağız bunu.
Evet.
Göstereceğim birazdan.
Evet.
Şöyle.
Başka?
Şimdi e, köftemizin burada sosu kaynıyor.
Görüyorlar mı anne?
Onu onu da göstersen. Allah döktüm.
Dur göstereceğim ama ilk önce şu salatalığı bir rendeleyeyim içine. Ayranı yapıp bir buzdolabına kaldırayım.
Evet.
Ondan sonra ama dökülecek kenarlarına ya. Böyle olmadı hiç.
Daha demin de soğan rendeledim. Gözlerim yandı. İnşallah benden dolayı görebiliyorsunuzdur. Bütün alanı kapladım. Dökmemek için yavaş yapıyorum. Yoksa şimdi uçtuydum. Kenarlara hep taştı. Şöyle.
He, rendeleye mi veriyorsun?
Ha. Ne yapacaktım?
Küçük küçük doğrayacaksın zannettim.
Ha, yok.
Tahtada küçük küçük doğradın mı da güzel olur. İyi, böyle de güzel olur. Bir de şeyden kuru nane de saçarız. Atarız, saçarız.
Evet, onu da severim. Daha sonra
Kuru nane de güzel olur.
evet. Bunu da yıkalarız.
En son
Şimdi ben tekrar çırpıyorum şu şekilde.
şu da kuru nane.
Ne? Heh. Şimdi suyunu katacağım bunun gari.
Evet.
Gari.
Galiba suyu kaldı.
Tuzunu da atalım aslında.
Evet. Şurada ha, ver elinden aşağı.
Tuzumuz da şurada. Vallahi ne kadar katalım?
Bakın at biraz daha. Biraz daha at.
Ee, çok olmadı mı?
Yeter. Yeter yeter. Su da girecek ya. Yeterli.
Bir daha karıştır.
Hı.
Tamam, artık suyunu katayım.
Hı hı.
Hep bu tripoda çarpıyoruz biz ya.
Şeyde dur, ocağı da tutan da tekrar.
Tut anne sen o zaman iki dakika.
Açık mı?
Açık açık.
Tamam.
Tut sen. Suyu nereden doldurayım?
Şey, e, dolapta vardı sürahide değil mi?
Ha, onun için.
Buzdolabında sürahide vardı.
Tamamdır.
Bu şekilde. Bu köftenin sosu. Patlıcanlarımızı, köftemizi dizdikten sonra bunu üzerine yapacağız sosu. Hı, biraz şöyle erisin hem. Domates suyunu dolaba koymuştum. Yine. E, kıymayı da böyle artık biraz yani ısıtır gibi oldu ama ne yapalım? Koy vermesi için. Alt üst ettiydik, ondan böyle oldu. Bu şekilde.
O neydi kız? Heh.
Tava, tavanın sesi.
Tamamdır, bu da buz gibi suyu da döktüm üstüne.
Tamam.
Bak anne.
Hakime ayran da yaptı.
Evet, gösterelim şunu da. Şöyle ağzına kadar doldurdum.
Dur.
Gayet güzel oldu. Böylece çırpıcısıyla koyayım ben onu.
Tamam.
Mı alayım mı çırpıcısını?
Bunu dolaba koyan biz. Soğuk dursun.
Alayım mı?
Sen bilirsin.
Alayım bunu. Hı. Evet ablalarım, artık kıymamız çözüldü. İç malzemelerini annem kattık. Karabiberdir, kimyondur, nanedir, kekiktir derken tuzunu, muzunu, her şeyini ekledik.
Kapaklı tavada kıymamızı söktürdük. Kesinlikle suyunu muyunu koymadık. Kaşığıyla böyle süzdük. Öyle aldık kıymayı. Değil mi Hakime?
Yoksa ben yemem.
Yemez aynen.
Şimdi yağ dökeceğiz.
İçine ne koyduysak Hakime biliyor. Söylemiştir herhalde.
Evet.
Ben demeyeyim bir de.
Sen dur de anne yine bana.
Kat annem bak.
Yeter mi?
Yeter.
Çok da şey olmasın.
<laughs> Annem ya gider der Hakime bir de.
Bir tık olsun.
<laughs> Yeter kuzucuğum.
Hı. Bir daha dökeyim.
Yeter aman yeter kime dur. <laughs> Oy.
Biliyorum çünkü.
<laughs> Canım her şeyin fazlası zarar şimdi değil mi? Yağ olmuş yetmiş T L.
Tabii canım.
<laughs>
Tabii.
Ay. <laughs> Yağı diyor hakime kısa kollusun anne diyor da ne yapayım, mutfak felaket sıcak bizim. Artık duramayız burada. Ne edelim işleyeyim ben Allah'ım.
Evet, yağladık tepsimizi.
Oh. Hem de çok oldu bu.
İyi ya, iyi. Bak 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 bak.
Biraz şöyle şöyle şunları yapıverem ben.
Durmuyor, görüyor musunuz? Heh, tamam.
Yoğurmaya devam köftemizi.
E şimdi ben e, anne bir patlıcan bir köfte diye gitmeyeceğiz mi?
Evet.
Ya mesela şu bir ya, böyle bir tanesini, o köfteyi öyle patlı, buna tam gelir mi bilmiyorum.
Evet. Aynen. Aynen kuzucuğum. Geli geli.
Bence yeter anne.
Yoğurdun mu?
He. Çiğ köfte gibi olacak artık o.
İyice malzemesi karışsın, güzel oldu. Ondan ettim ha. De.
Hı. Evet, şimdi köfte başlıyoruz.
Köftemizi yoğur, yuvarlamaya.
Şöyle yuvarlak yapacağız değil mi?
Evet, yuvarlak yapacağız.
Şöyle biraz da bastıralım ama. Bir tık.
Evet, evet.
Hem pişmesi içi de güzel pişer.
Aynen.
Şöyle köfteyi koydum. Patlıcanı koydum.
Aynen.
Böyle olacak. Benim bildiğim bu. Tabii anam başka bir şey yapar mı onu bilmiyorum.
Ben senden biraz küçük yapmıştım ama bilmiyorum. Biraz büyük mü yapalım? Bakın ha, şöyle. Hakime düzenlesin artık. Elim biraz ıslamam lazım. Şekil vermemiz için hakime.
Şöyle köfte, köfte, patlıcan. Bu doldurmaz buraya. Ben sana diyeyim.
Artık nasıl olursa.
Yine köfte, patlıcan, köfte, patlıcan. Böyle
Biz de biraz ortaya alırız hakime malzemeyi.
devam ediyoruz.
He, oraya atayım ben değil mi?
Atat yağlı gibi olsun ha.
Aynen oraya atayım. Şöyle. Patlıcanları da at hatta oradan al sen de.
Şöyle.
Arada biber de koyabilirsin.
Şöyle. Ha.
He, biber de koy araya şöyle. Üstte kalsın biraz o.
Ana, bir dakika. Dur, şunu da alayım. Şuraya patlıcan koyacağım. Tekrar şöyle biber.
Dur. Biz yağlı olsun. Buradan da alabiliriz. Hah, dizmemiz için.
Bu şekilde dizmeye devam ediyoruz ablalarım. Ta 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 tam. Gördüğünüz gibi ablalarım çok güzel bir şekilde dizdik, ayarladık. Bu kadar çıktı. Bu da bize koca koca iki tabak yapar zaten. Burada da sosumuzu ayarlamıştık. Şimdi bu sosumuzu üzerinde gezdireceğim. Şöyle.
Aslında bir fikrim var Hakiş. Şuraya da patates dizebiliriz ama yapmayayım diyorum.
Ha, o da olabilir.
Bilmiyorum. Değil mi?
Evet.
O kısma iki sıra patates koyabiliriz.
Fark etmez. Olabilir.
Yapar mı? Ben ellerimi yıkıyorum. Su, su sesi gelir mi ki?
Şöyle biraz sulandırsa mıydık biz bunu ya?
Sulandıram. Evet, sulandım.
Ee, Keşke baştan diyeydin.
Ben sulandıralım.
Neyse.
Çekil.
Evet, birazcık sulandırdık salçamızı. Kaşığı da yıkadık bu kaşıkla. Şöyle bir kez daha karıştıracağım.
Göz kararı koy hakim. Hepsini koymana gerek yok. Çok olur.
Bence çok olmaz ya.
Sen biliyorsun, göz kararı koy.
Şöyle. Soslu güzel olur be. Domates soslu. Yani değil mi? Güzel olmaz mı? Ablalarım size söylüyorum. Güzel olur bence şöyle. Bir de patates falan da gelecek ki birazdan. Tam gelecek bence.
O boş yere bir sıra patates koyacağım.
Yani az bile geldi sosu bence. Güzel oldu. İçine sinmedi mi anne? Güzel olsa güzel oldu derdin.
Ne?
İçine sinmedi kesin.
Sos mu?
Hı.
İyi iyi. Domates suyu zaten o. Tat verir.
Şöyle.
Tamam.
Evet, şimdi patateslerdeyiz. Şöyle. Yani çok inceltmeden.
Aslında öyle bir şey olmuyor da bu da bizim <laughs> işimiz işte.
Boş kalmasın diye maksadımız.
Yer tepsi büyük. Büyük yer.
Tepsi büyük geldi bir de.
Borcam olsa senin borcama göreymiş tam bu.
Evet evet. Tepsi büyük geldi bir de boş durmasın.
Ee,
Görüntüsü hani güzel görüksün gibisinden böyle bir şeye karar verdik. Son anda fikir değiştirdik yani.
ha, suya tut tut.
Suyu annem soyuyor, ben hemen suyu tutup kesiveriyorum.
Suya tut.
İki elden, bir de tek kişi olsan daha sıkıntı. Onu yap, bunu yap. İki kişi yine hemen.
Şimdi bunu fırına süreceğiz. Fırını ısıta koyayım ben.
Heh. Son patates mi? Ver onu da o zaman anne.
Evet. Ah.
Şöyle. Benim şu elimdeki ne ya?
Hadi.
Heh. Evet.
Tamam.
Patatesi tam şöyle genişleteyim. Heh. Patates yine az geldi ya. Tepsi büyük.
Yeter yeter. Zaten öyle olsun.
Tepsi çok büyük.
Büyük, çok çukur bir de büyük tepsi bu.
Çukur evet dedin ya.
Bu tepsi çok güzel benim ama.
Güzel canım. Hı hı.
Çok güzel.
Tamam, bu fırın artık. Öyle mi anne?
Şöyle çevirelim. Evet. Fırını ısıtayım ben.
Evet. Bu ilk yemeğimiz fırın ablalarım. Ablalarım, ee, orman kebabımız fırında pişmek pişiyor. Burada da annem çorbayı yapmaya başladı. Ekşili semizotu,
Sosunun adı neydi?
hangisi?
Terbiye. Ha.
Ekşili terbiyeli semizotu çorbası.
Evet.
İlk defa görüyorum ve ilk defa yiyeceğim. Annem bir kere yapmış.
Evet.
Çok beğenmişler. Bakalım ben de beğenecek miyim?
Şimdi soğanımız kösüldü. Bir yemek kaşığı da un. Bunları bir kavuralım.
Bir adet soğan rendesi kösültüyoruz. Ondan sonra bir yemek kaşığı un ilave edip karıştırıyoruz, kavuruyoruz.
Kavuracağız. Kavuruyoruz. Evet.
Bu şekilde.
Burada da bu terbiyesi.
Ne var anne içinde? Yumurta.
Yumurtanın sarısı ve yoğurt. Kestirmeden ekleyeceğiz ona en son.
Yumurtanın sarı. Yoğurt kaç kaşık?
Bir yemek kaşığı da.
Bir yemek kaşığı yoğurt.
Hı. Bir bunu kavuralım.
Biraz su mu katsaydın anne? Un şey oluyor gibi.
Ver bakayım sen. Şöyle kavrulacak bu, pembeleşecek açık.
Evet ablalarım, şimdi suyunu ilave ediyoruz. Hepsini mi anne?
Az olsun bir. Heh. Terbiyesiyle beraber daha ekleyeceğiz ya.
Tamam.
Bu kaynasın bir.
Değişik yapılıyormuş ya.
Kaynanmış su olaydı iyiydi de. Şey, onu koymadım işte. Soğuk. Kaynasın artık bu.
Evet. Evet ablalarım, yemeğimiz pişti. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde yumuşamışlar. Şöyle de göstereyim.
Yemeğin adını sen biliyorsun.
Yemeğimiz, orman kebabımız hazır.
<laughs> Hala biliyorum.
Evet, suyumuz da fokur fokur kaynadı. Kaynadıktan sonra tel şehriye.
Tel şehriye.
Şöyle göz kararı.
Göz kararı az olması lazım ama. Tamam, yeterli.
Çok az bir şekilde.
Hmm, al, karıştır biraz da. Çok az oldu değil mi?
Tel şehriyemiz çok az oldu be.
Bir
Biraz şöyle gelsin. Ha.
yeterli. Bu da birden koyulur hani. Koyu olmasın.
Tamam. Birazcık tel şehriye ilave ettik. Şimdi kadekçim semizotu.
Şimdi altını açıyoruz. Şimdi semizotumuzu ekliyoruz. Heh, tamam.
Şöyle. Ne kadar değişik, Allah Allah. Onunla mı?
Bundan edebilirsin. Topaklanmaması için.
Şimdi devamlı karıştıracağım bunu böyle.
Yok. Biraz karıştır, kapatalım.
Topaklanmaz için dedin ya, o yüzden.
Altını kısacağız. Biraz bir kaynasın. beş dakika. beş dakikalık bu çorba.
Hadi ya.
Çabuk oluyor hemen. Evet.
Tamam.
Harika bir tadı oluyor.
Tamam. Şimdi beş dakika kaynayacak.
Biraz kaynasın.
Çorba hazır mı diyelim?
Hazır. Aynen. İşte terbiye var.
Sadece terbiyesini ilave edeceğim.
Terbiyesini...
Bir de neli Kadek Hanım? Tereyağlı
Evet, tereyağlı e, nane yapacağız.
en üstüne dökmek için.
Pul biber. Evet, ondan yapacağız.
Burada annem çözdürdü böyle suyla terbiyeyi. Kaynadıktan sonra bunu ilave edeceğiz. Sonra hazır. Ve soframız hazır ablalarım, arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi anamla döktürdük yine. Bugün e, yemeğimiz, köftelerimiz, oradan sonra dünden birazcık makarnamız vardı. Onları da koyduk. Çorbalarımız da hazır. Biliyorsunuz ayranımızı da yapmıştık. O zaman bize afiyet olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum ablalarım, arkadaşlarım. Lütfen destekte bulunmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videomu da burada artık tamamlayayım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
Kanalımız Hakiş'in kanalında kalınız.
Allah'a emanet olun.